Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yirmi dört Temmuz Kova Dolunayı. Ee, yirmi dört Temmuz sabah saatlerinde beş otuz civarlarında e, Kova burcunda bir derecede bir dolunay gerçekleşti. Şimdi e, artık biliyorsunuz dolunayların etkisi on gün öncesinde ve on gün sonrasında e, etkiler, enerjiler yoğun oluyor. E, bunun etkilerini e, on gün öncesinden hissetmeye başladık bile. Şimdi e, Kova dolunayı, bunun bir derecede olması e, ve yedinci evde gerçekleşmesi anın haritasında bize neyi anlatıyor, neyi ifade ediyor, bunlardan bahsedeceğim. E, şimdi biliyorsunuz dolunaylar yeni aylarda başlayan konuları daha çok tamamlamayı, bitirmeyi, e, bir karara vardırmayı, bir kararda kalmayı e, anlatır bize daha çok. E, şimdi burada anın haritasında bir ve yedi aksı tetikleneceği için genellikle bu alanda etkiler alacağız. E, daha çok ikili ilişkilerle ilgili durumlar olacak. Tabii diğer e, kolektif ve e, kişisel gezegenlerin de etkileri olacak bu dolunaya. Şimdi e, önemli bir dolunay, plütonik diyebileceğimiz bir dolunay. Yani bizi değişime, dönüşüme sürükleyecek bir dolunay. E, kısaca bahsedeceğim şimdi. Şimdi burada daha çok altıncı ev, yedinci ev, sekizinci ev e, ve dokuzuncu ev konuları ön planda olacak. Çünkü burada e, Mars ve Venüs devrede, Uranüs, Satürn, Neptün, Plüto, e, Merkür, Neptün, yani bütün gezegenler devrede. Çünkü artık sistem, e, ilahi sistem bizi gün geçtikçe daha çok zorluyor değişim dönüşüm için. Şimdi biliyorsunuz on Temmuz'da bir yeni ay gerçekleşti Yengeç Burcu'nda. Şimdi o tarihe gittiğimizde o dönemlerde başladığımız, başlamaya niyet ettiğimiz ya da hayatımızda işte bizi kadersel anlamda e, virajlara sokan, değişime sokan e, durumlar olduysa şimdi bu dolunayda bu konular tamamlanacak, sona erecek ya da değişecek, dönüşecek. Şimdi burada bir yedi aksında olması e, ne demiştik? İkili ilişkiler konusunda daha çok etkileyecek. Burada illaki işte ilişkiler bitecek, evlilikler bitecek ya da ortaklıklar sona erecek diye anlamamamız gerekiyor. E, problemli bir evliliğimiz varsa bununla ilgili oturup e, bir karara varabiliriz. İşte biz artık şu şu konularda değişiklik yapalım. Ya da e, problemli bir ortaklık varsa e, bir iş planı hazırlayalım ya da e, iş planımızı değiştirelim ya da işte e, öyle kararlar alalım ki e, biz bu işi dönüştürelim, değiştirelim, başka bir aşamaya taşıyalım, gerekirse risk alalım e, gibi konularda gündeme gelebilir. Arkadaşlık ilişkilerinde de bu tarz konular gündeme gelebilir. Daha çok bizi burada sistem e, değiştirecek. Yani bir düzeni yıkacak, bir e, inancı, bir görüşü, bir davranışı yıkacak ama yerine yenisini inşa ettirecek bir dolunay. Kova burcunda olması demek aynı zamanda kolektifi ilgilendiren durumları da anlatır. Şimdi burada kolektif olarak, yani toplum olarak e, artık yeter diyebileceğimiz bir duruma gelebiliriz. E, burada çünkü Merkür de an haritasında on ikinci evde. on ikinci ev konuları daha çok ruhsal, psikolojik, kolektif karma, e, e, kolektifi ilgilendiren konular. Daha çok ruhsal ve psikolojik konulardan bahseder. Şimdi burada hem kolektif olarak hem bireysel olarak Merkür'ün on ikinci evde olması da e, bize şunu dedirtebilir. Galiba tatlı tatlı deliriyorum diyebiliriz yani. E, ya da tertemiz deliriyorum galiba moduna gelebiliriz. E, çünkü sabrımız sınanacak, tahammülümüz e, sınanacak burada ama ım, ne olacak artık? İşte ben bu durumu değiştirmek istiyorum, ben bu durumu dönüştürmek istiyorum. Hem bireysel olarak hem toplumsal olarak. Burada tatlı bir e, isyan olabilir ya da bir başkaldırma olabilir. Bu bireysel hayatlarımızda da geçerli. Şimdi Uranüs de burada onuncu evden bir açı yapıyor. Yani burada onuncu ev konularında işimizle ilgili, kariyerimizle ilgili, e, para kazancımızla ilgili e, değişiklikler yapabiliriz. İşten ayrılma kararı alınabilir e, ya da iş değişikliği olabilir. Aniden iş yerinde, kariyerle ilgili, işle ilgili, parayla ilgili e, ani değişiklikler, gündemler olabilir. E, burada Neptün'ün de dokuzuncu evden tatlı bir açısı var Dolunay'a. E, hayallerimizle ilgili, e, hayallerimizi gerçekleştirmekle ilgili güç ve cesaret toplayabiliriz. Ya da bunun için tamam artık ben hazırım diyebiliriz. Jüpiter sekizinci evde yine burada bir açı yapıyor. Dolunay'a bir etkisi var. Jüpiter ilahi bir gezegendi biliyorsunuz. Bolluk bereket getiren bir gezegen. Ee, burada da Jüpiter'in güzel bir durumu var. Yalnız burada Satürn e, yedinci evde Ay'a yani Dolunay'a eşlik edecek. Şimdi burada ilişkilerde, ikili ilişkilerde, her türlü ikili ilişkide, iş anlamında, arkadaşlık, evlilik, flört, sevgili, işte e, neyse, bunlar da bir takım böyle kısıtlamalar verebilir. Burası aynı zamanda ım, evraksal işlerimizi anlatır e, ve bu açık düşmanlıklarla ilgili de bir evdir. E, şimdi on ikinci ev gizli düşmanlıkları anlatıyor. yedinci ev böyle açık, bayağı göz göre göre karşına dikilip sana düşmanlık ettiğini belli eden kişilerden bahsediyor. Şimdi burada bu düşmanlıklarla ilgili bir takım gündemler, gelişmeler de yaşanabilir. Şöyle de olabilir. Şimdi Satürn burada düşmanı da kısıtlayabilir, düşmanı da engelleyebilir. E bir de burada Neptün'ün tatlı bir açısı var demiştik. E, burada ilahi sistem, sekizinci evdeki Jüpiter'le birlikte ilahi sistem o açık düşmanlıkları engelleyebilir. Böyle bir etkisi de olabilir. Şimdi bu dolunaydan en çok kimler etkilenecek? Şimdi bu dolunaydan e, biliyorsunuz e, Güneş Aslan Burcu'nda şu an, e, Ay da Kova Burcu'nda. Demek ki daha çok e, Aslan Burcu yükseleni, Ay Burcu e, ve Güneş Burcu Aslan olanları, hatta e, Aslan Burcu'nun ilk on gününde doğanları e, daha çok kadersel anlamda etkileyecektir. E, şimdi Kova, Aslan, Akrep, Boğa bunlar bu dolunaydan direkt etki alacaklar. Tabii ki herkesin doğum haritası kendine göre değişecek. E, kimisi de etki almayacak. E, dolunaylardan Genellikle sıkıntılı enerjiler olur. Yalnız burada e, dikkat etmemiz gereken, e, hatta manipüle etmemiz gereken bir enerji var ki bu da Merkür'ün on ikinci ev yerleşimi. Ne demiştim videonun başında? E, şimdi bu anlatı, anlattıklarımın hepsi aslında e, bugünden itibaren, yani yirmi dört Temmuz öncesi ilk on gün ve yirmi dört Temmuz sonrası on günü anlatıyor. Yani bundan sonraki iki haftalık süreci anlatıyorum ben size. Bu iki haftalık süreçte bilinçaltı travmalarımız, geçmiş yaşam travmalarımız veya çocukluktan, aileden gelen karmik durumlar, çocukluktan gelen travmalar, aileyle ilgili problemler, atalarla, köklerle, sülaleyle ilgili olan problemler, geçmiş yaşam karmalarımızdan D N A'mıza kodlanmış bir takım ruhsal ve psikolojik rahatsızlıklar tetiklenecektir. Videonun başında dedim ya, e, zaman zaman öyle bir ana geleceğiz ki galiba tertemiz deliriyorum hissine kapılacağız. E, aslında bu e, şöyle, bunu şöyle değerlendirelim. Şimdi bu travmaların, bilinçaltı travmaların, e, korkuların, kaygıların, psikolojik rahatsızlıkların gün yüzüne çıkması aslında bizim hayrımıza. Şöyle ki e, biz bu travmalar ortaya çıktığında, yani artık şöyle düşünelim, e, bilinçaltımız bunları e, kusacak. Bütün olumsuz ve kötü enerjileri, e, kaygıları, korkuları, travmaları bilinçaltımız kusacak. E, zihnimiz bizi manipüle edecek. E, ama bu oyuna gelmeyelim çünkü bu geçici bir süreç. E, vurup kırma, dökme, dağıtma, parçalama halleri olabilir. Bu on gün öncesinde de olmuştur. E, on gün öncesinde bir sinir krizi e, ya da bir patlama anı olmuş olanlarınız vardır. Bundan sonraki on günlük süreçte de bunlar olabilir. E, bunu yapmayın ya da şöyle yapın. E, size bir tavsiye. E, Bu ana geldiğinizde, yani bu ruhsal bunalım anına geldiğinizde e, kendinizi ya odaya kapatın, ya bir yerlere gidin, ya da çıkın bir dağ başına, bir ormana, bir deniz kenarına. Orada bağırın, çığlık atın, e, bilinçaltınızın kustuğu olumsuz enerjileri, o kaygıları, korkuları, travmaları atabilmek için siz de onları sesli olarak kusun ya da bağırın, çağırın ama ne kendinize zarar verin ne başkasına. Sadece o içti, içinizdeki sıkışmış enerjiyi bir şekilde e, hiç kimseye zarar vermeden, kendinize zarar vermeden onları dışarı atın. Sizi rahatlatan o an neyse, kitap okumak olabilir, e, müzik dinlemek olabilir, e, veya çıkıp bir yerlerde bağırıp çağırmak olabilir. E, ama kimseye zarar vermez. Çünkü bilin ki bu iki haftalık bir süreç. Öncesinde de on günlük süreçte de bunu yaşamış olabilirsiniz dedim. E, bundan sonraki iki haftalık süreçte e, kimseyi kırmadan, incitmeden, zihnin oyununa gelmeden bunları iyileştirin. Ya da bir uzmandan yardım alın. E, ya da işte bizim gibi, benim gibi e, ruhsal ve zihinsel şifa çalışmaları yapanlardan destek alın. E, çok çok bu işini çok iyi yapan meslektaşlarım da var. E, enerjiniz hangisiyle uyuyorsa e, bununla ilgili yardımlar, destekler alabilirsiniz. E, mesela bu dönemde bana daha çok e, zihinsel ve ruhsal şifa üzerine danışanlar geliyor. E, çok güzel çalışmalarımız oluyor. E, şifa olsun diyorum tekrar onlara. Yine çalışmalar var yapacağımız. E, yani bu sadece demeyin ki bir tek benim başıma mı geliyor? Hayır. Çünkü artık e, o dönemdeyiz. Sistem e, bizim travmalarımızı yüzleşmemiz için, bunları iyileştirmemiz için gün yüzüne çıkarıyor bu dolunayda. Dediğim gibi bu geçici bir süreç, kısa bir süreç. Bunu en sağlıklı şekilde atlatmaya gayret edelim. Ee, şimdi burada anda yükselen de yengeç olduğu için e, burada daha çok anın haritasında yükselen de yengeç var. Şimdi bu dolunayda. Aile konuları, işte taşınma konuları, atalarla ilgili gündemler, e, atalardan gelen karmik durumlar e, ortaya çıkabilir.
Burada evlilikler söz konusu olabilir, evlilik kararları olabilir, e, anne ile ilgili veya bir dişil enerjiyle ilgili durumlar olabilir. Ve bu dolunay aynı zamanda bir de şöyle bir durumu var. Şans noktasıyla kavuşuyor yedinci evde. Şimdi bir yandan plütonik bir dolunay dedik. Bu dolunay bizi değiştirecek, dönüştürecek dedik. Aynı zamanda burada tabii bir de şans noktasıyla kavuşumu var. Bu güzel bir enerji. Ee, bir yandan da şansımızı ikili ilişkiler konusunda, ortaklıklar, evlilikler konusunda şanslı olduğumuz bir dönem. Ee, bunu da iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi burada Plüto etkisi e, yıkar. Yani Plüto bulunduğu evi mutlaka yıkar. Ama neden yıkar? Yenisine yer açmak için, değiştirmek için, dönüştürmek için yıkar. Ee, bu da bizim hayrımızadır. Çünkü evren durağanlığı sevmez. Değişmek zorundayız. Ee, bir de şöyle bir şey var. Değişime direnenleri e, sistem oyun dışı bırakıyor arkadaşlar. Değişmek, dönüşmek zorundayız. E, topluma ya da çağa ayak uydurmak zorundayız. Çok fazla gelenekçi ya da çok fazla tabularınız varsa, gelenekçi yapınız varsa, ayak uyduramıyorsanız ve böyle devam ederseniz sistem sizi e, oyun dışı bırakacaktır. Şimdi iki bin yirmi iki yılında anlayacaksınız aslında ne demek istediğimi. E, bu iki bin yirmi bir yılındaki tüm göksel kombinasyonlar bizi iki bin yirmi ikiye hazırlıyor arkadaşlar. E, iki bin yirmi ikide ne ektiysek onu biçeceğiz. Yani o zaman daha iyi anlaşılacak durum. Şimdi burada burçlara göre de kısa kısa etkilerinden bahsedeceğim. Evet, Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçları. Şimdi burada iki bin on sekiz yılından beri sizler birçok değişimler, dönüşümler işte yaşadınız. İleriye dönük kaygılarınız oldu. Ee, belki bir takım planlar yaptınız, önünüzü göremediniz. Ee, ama bunlar artık geçiyor. Bunlar artık tamamlanıyor. Bunlar artık e, düzeliyor. Özellikle boğa ve akrepler için e, çok az kaldı yıl sonuna kadar, biraz daha sabır. Yıl sonuna kadar daha böyle birçok e, kadersel döngülerden geçeceksiniz. E, Daha sonra büyük değişimler yaşayacaksınız. Çünkü önümüzdeki yıl, yani Ocak ayından itibaren ay düğümleri e, Boğa ve Akrep aksına geçeceği için boğalar ve akreplerin kaderi değişecek. Kadersel değişimler, dönüşümler yaşayacaklar. Şimdi bu saydığım burçlar, yani Aslan, Boğa, Akrep ve Kova burçları e, iki bin yirmi birde büyük değişimler, dönüşümler, kadersel olaylar yaşıyorlar zaten. Asla sabır yıl sonuna kadar. E, ondan sonra çok güzel şeyler olacak İnşallah. Tabii ki ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Sistem böyle çalışıyor. Şimdi gelelim Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçlarına. Ne çektiniz be vallahi. <laughs> Bu burçlar çok çekti ama bunlar da ödüllerini almayı hak ettiler. Ödüller geliyor. Artık her şey değişiyor. Kader sil baştan yazılıyor sizler için. Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçları yeni bir kader yazılıyor. Tabii bu yeni kader yazılırken sizin yaptıklarınıza göre, sizin davranışlarınıza göre, ektiklerinize göre kader değişiyor. Cidden çok zorlandınız, çok çektiniz, çok ikilemde kaldınız, çok üzüldünüz, ağladınız, kayıplar yaşadınız, ayrılıklar yaşadınız. Ama bunların hepsi dediğim gibi sizi değiştirmek, dönüştürmek için de çok az kaldı. En büyük ödül bu burçlar hak etti artık zaten. Sistemde bu hak ettiklerini verecektir. Gelelim İkizler, Yay, Başak ve Balık burçlarına. Şimdi Mayıs iki bin yirmiden itibaren biliyorsunuz Mayıs iki bin yirmide ay düğümleri İkizler Yay aksına geçti. Şimdi burada o tarihten itibaren kadersel anlamda yine e, bu saydığım burçlar İkizler, Yay, Başak ve Balık burçları e, kadersel anlamda birçok şeyler yaşadılar. Karmik ilişkiler yaşadılar. Karmik durumlarla karşılaştılar. E, zorlandılar, engeller, kısıtlamalar, e, aksilikler, bunları yaşadılar. Daha çok zihinsel anlamda, iletişim anlamında e, sıkıntılar, zorluklar yaşadılar. Çünkü İkizler Yay hattı çok yoğundu. Yani oradaki tutulmalar, yeni, dolunaylar, yeni aylar, yani bu hatta birçok e, göksel olay oldu. Cidden çok zorladı. Yıl sonuna kadar biraz daha sabır. E, yani az kaldı.
Yine ne ektiysek onu biçeceğiz iki bin yirmi iki yılından. Çünkü Jüpiter de iki bin yirmi ikide e, Balık burcuna geçecek. E, Temmuz sonuna kadar Balık'ta retro zaten. E, Ağustos'un başında tekrar Kova'ya dönecek. Ondan sonra Aralık'ta e, tekrar e, Jüpiter Balık burcuna geçecek. iki bin yirmi iki yılı boyunca bolluk, bereket, şans getirecek. İlahi adalet sağlanacak. Şimdi bakıyorum, atladığım bir şey olmasın notlarıma. Dediğim gibi burada e, Aslan Burcu'nun ilk on gününde doğanlar, yani aslında bütün burçların ilk on gününde doğanlar etki alacak. Çok ayırmak da istemiyorum çünkü bir derecede bir dolunay e, Kova burcunda e, dolunaylar tamamlamayı, bitişleri anlatır ama burada bir derecede olması bir şeyin bitip yeni bir şeyin, e, taze bir kan, yeni bir enerjinin ortaya çıkması demektir. Dönüşüyoruz, yani dönüştüren bir dolunay. Dönüşüme, değişime, dönüşüme direnmeyin. Dediğim gibi direnenleri sistem oyun dışı bırakacak. Ee, şimdi benim söyleyeceklerim bu kadar dolunayla ilgili. Hepimize e, en başta sağlık, e, sıhhat getirsin, bolluk, bereket getirsin, aşk getirsin, sevgi getirsin. E, dediğim gibi bir ara böyle Merkür'den dolayı e, biraz tırlatma durumları olabilir ama bu geçici bir süreçtir. Kendinizi sakinleştirmeye çalışın. Kendinizi rölantiye alın. Öyle mi denir? Öyle denir herhalde. E, zihin karışık olacak, kafa karışık olacak. E, bunu hmm, bu ruhsal bir hasta, eyvah depresyona mı giriyorum diye düşünmeyin. Bunlar gün yüzüne çıkacak ki bunları şifalandırabilelim. Bunları şifalandırmak için, bunlarla yüzleşmek için bunlar bilinçaltımızdan e, çıkacaklar. E, en iyi şekilde değerlendirmenizi diliyorum bu dolunay enerjisini. Şimdilik benden bu kadar. E, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.